Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyorlar. Benim rızam uğrunda birbirini sevenler için peygamberlerin ve şehitlerin bile imreneceği nurdan minberler, köşkler vardır. Kıymetli kardeşlerim, Allah için sevmek çok önemli. Sevgi insan ruhunun derinliklerine işleyen ve yaratılıştan gelen önemli bir duygudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle mümin seven ve sevilen kimsedir. Sevmeyen ve sevilmeyen kişide hayır yoktur buyuruyor. Birbirlerini Allah için seven, bu sevgiyle buluşup ayrılanların mahşer gününde Allah'ın özel konukları olarak arşın gölgesinde ağırlanacak yedi bahtiyar zümreden olacakları müjdelenmiştir. Ancak Allah'ı ve Resulünü sevmek kuru bir iddiadan ibaret olmayıp, onların rızası doğrultusunda yaşamayı gerekli kılar. Allah'tan ve Resulünden sonra sevgiye layık olanların başında anne ve babamız, kardeşlerimiz, hayatı paylaştığımız eşimiz ve amel defterimizi açık tutmaya namzet evlatlarımız gelmektedir. Yüce Allah bir kutsi hadiste şöyle buyurmaktadır. Sırf benim rızam için birbirini seven, benim rızam için toplanan, benim rızam için birbirini ziyaret eden ve benim rızam için infakta bulunanlar benim sevgimi hak ederler buyuruyor. Onun için Allah'ın sevgisini hak eden kullarından olmayı Yüce Mevlam hepimize nasip etsin. Allah için sevelim, Allah için yaşayalım. Allah'a emanet olun efendim. Teşekkür ederim.